42 yaşındaki ünlü sunucu ve oyuncu Ezgi Sertel bambaşka biri oldu. Sosyal medya çalkalandı. Estetikle bambaşka biri olan ünlü ismi görenler gözlerine inanamadı. Sevenleri bu haberle yıkıldı. Ekranlardan uzun süredir sunuculuk yapan ve oyunculuk yapan Ezgi Sertel son haliyle sosyal medyada gündem oldu. Ezgi Sertel göz kapağına estetik yaptırdığını söylemişti. Değişimi sosyal medyanın en çok konuşulanlar arasına girdi. 42 yaşındaki Ezgi Sertel'in estetikli hali sosyal medya kullanıcılarının diline düştü. Ezgi Sertel'in son hali bazı takipçileri tarafından keşke eski halin olsaydı, içten gülüşünde çok güzeldin, yüzünüzün doğallığı gitmiş, estetik mi yaptırdınız, eski haliniz daha güzeldi yorumları geldi. Ezgi Sertel daha önce sadece göz kapağımı yaptırdım, yalan yok, bakışlarım acayip değiştirdi, iyi ki yaptırdım, makyaj katkısı yani ağzım burnum orijinal demişti. Son pozları takipçilerini ikiye böldü. Çoğunluğu Ezgi Sertel'in son halini beğenmedi. İşte ünlü sunucu ve oyuncu Ezgi Sertel'in son hali. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.